Ali Karahasanoğlu. Var mısınız genel kurulda C H P'liler hakkında o kararları da okutalım? C H P zihniyetine bu ülkeyi teslim etmenin nasıl bir kaos ortamına sebebiyet vereceği dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki olayla bir defa daha yaşandı. Demli Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili aort damarı yırtılıyor, ani olarak hastaneye kaldırılıyor, on iki saatlik bir ameliyat geçiriyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Sırrı Süreyya Önder yerine oturumu yöneten C H P'li Meclis Başkan Vekili Gülizar Biçer Karaca tam bir skandala imza atıyor. Korsan bildiri okurcasına gündemde olmayan, başkanlık divanında ön görüşmesi yapılmayan bir konuyu alıp adeta mikrofonu kapan ergenler gibi genel kurula Gezi isyanı sebebiyle bağımsız mahkemelerin suçlu bulup mahkumiyet kararını kesinleştirdiği Can Atalay'la ilgili Anayasa Mahkemesi kararını okuyor. Sıkıysa Can Atalay hakkında Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin kararını da okusaydın Gülizar Hanım, sıkıysa kararını okuduğun Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında bizzat senin, partinin genel başkanlarının daha önce yaptığı ağza alınmayacak ifadelerin de bulunduğu sövgü cümlelerini de okusaydın, sıkıysa Gezi isyanında Can Atalay ve benzerlerinin öldürttüğü gencecik çocukların dramlarıyla ilgili kronolojik bilgileri de genel kurula okusaydın. Gezi isyanı bahane edilerek D H K P C'li teröristler tarafından şehit edilen Savcı Selim Kiraz'ın ölüm yıl dönümünde yapılan konuşmaları da genel kurula okusaydın. Cumhuriyet Gazetesi korsan bildiri okurcasına Gülizar Bacı'nın yaptığı skandala sahip çıkıp genel kurulda Can Atalay kararının okunması meclis tutanaklarında sansürlendi başlığı atmış. Sansüre karşıyım ama sansüre karşı çıkarken ezik gazeteci rolüne de asla giremem. Sansüre hayır diyorsanız hodri meydan, işinize gelince, sansür işinize gelmeyince Cumhuriyet'in kurucu değerleri numaralarına yatmak yok. İşinize gelince sansür hortladı, işinize gelmeyince genel kurulda okunacak şeyler var, okunmayacak şeyler var muhabbetiyle susturmak yok. Sırrı Süreyya Önder iki yıldır Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilliği yapıyor. Gülizar Bacı'nın e, korsan olarak okuduğu Anayasa Mahkemesi kararı bir buçuk yıldır tartışılıyor. Eğer Sırrı Süreyya Önder okumak isteseydi, kendisinde o kararı okuma yetkisini görseydi, o kararı okumanın ülkenin geleceğine bir katkı sunacağını düşünseydi, kendisinin başkan vekili olduğu günlerde şimdiye kadar yüz defa o kararı okurdu, okuturdu.
O da biliyordu ki sıkıntılı bir konu. Yargılanmaktan kaçırmak için, cezaevinden çıkarılmak için bir kişi milletvekili seçtiriliyor. Yargılama sürerken bu yapılıyor, yargıya zırt Erenköy deniyor, adeta şu deniliyor, bağımsız hakimlerin vereceği karar mı bize sinek vızıltısı gibi gelir. Ayak oyunlarıyla mahkemelerin verecekleri kararları devre dışı bırakacaklarını, uygulamayacaklarını söylüyorlar. Buna karşı Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi de anayasada açık istisna var. Milletvekili dokunulmazlığı. Evet, anayasal bir statü ama bu statünün istisnası da anayasada önceden belirlenmiş. Buna göre dokunulmazlık kapsamı dışında kalan bir suçtan dolayı ben yargılamayı önceki yıllardaki uygulamalarda da olduğu üzere sürdürüyorum diyor. Bu kapsamda Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay arasında bir ihtilaf çıkıyor. Ülkesini seven, toplumsal barışı bozmak istemeyen herkesin görevi, bu ihtilafın kaynağı maddeleri yeniden düzenleyelim, iki bin yirmi beş Türkiye'sine yakışmayan bu kavgaları bitirelim, bu düzenleme yapılırken de eski ihtilafları bir ek maddeyle çözelim bakış açısı olması gerekirken, aslında Anayasa Mahkemesi de dokunulmazlıkla ilgili anayasa maddesi çok açık değil, bu madde açık şekilde düzenleme yapmadığı için ben sanıktan yana yorum yapıp anayasa maddesindeki boşluğu dokunulmazlık varmış gibi düşünerek dolduruyorum. Yeniden bir düzenleme yapılması gerekir, yapılana kadar da dokunulmazlık varmış gibi uygulama yapıyorum dediği halde, yani Can Atalay kesinlikle suçsuzdur, mahkumiyet kararı verilemezdi, yanlış karar verilmiştir demediği halde, C H P'li uyanıklar Anayasa Mahkemesi'nin tespit ettiği boşluğu bile göz ardı edip anayasa değişikliği yapmaya gerek yok diyorlar. Anayasa Mahkemesi'nin yetkisiyle Yargıtay'ın yetkisini düzenleyen anayasa maddelerinin yeniden dizayn edilmesi önerisine karşı çıkıyorlar. Boşluktan kalıcı şekilde istifade etmek için cezaevine girecek kim varsa, ki önceki dönemlerde de bunun benzerleri yaşandı, Mustafa Balbay'da yaşandı, Mehmet Haberal'da yaşandı, Enis Berberoğlu'nda yaşandı. Suçlu kişileri cezaevinden kurtarmak için ya kendilerinden ya da irtibatlı oldukları partilerden milletvekili adayı yapıp cezaevinden çıkarmaya çalışıyorlar. Can Atalay'da yaşanan da işte tam budur. Eğer diğerleri haksa gelsinler Silivri önünde eylem yapalım. Ekrem üç villayı on beş milyona nasıl aldın, millete bir milyon lira kar ederek on altı milyona satmak ister misin diye yolsuzluk yapanlardan hesap soralım. C H P'lilerin dertleri eğer hukuksa gelsinler Anadolu Adliyesi'nin önüne. Beykoz Belediye Başkan Yardımcısı ifade verirken kapının önünde birlikte eylem yapalım. Başkan rüşvetten tutuklandı, başkan yardımcıları tutuklanıyor. Üstelik bir de bir bayan başkan yardımcısının evinde diğer erkek başkan yardımcısı kapıyı kravat boynunda bağsız şekilde açıyor. Bu ne rezalettir, bu ne skandaldır diyelim.
Eğer C H P'liler adalet isteklerinde kararlıysalar, Murat Ongun üzerinden hep birlikte çağrıda bulunalım. İstiyorlarsa haberleri Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda okusunlar. İstiyorlarsa C H P grup toplantısında okusunlar. İstiyorlarsa Akit T V'ye gelsinler, hep birlikte okuyalım. Normal maaşın seksen doksan bin lirayken iki bin yirmi beş yılı gelirini üç yüz elli bin lira olarak ifade ediyorsun. Aç bakalım şu üç yüz elli bin lira gelirinin kapağını. Nerelerden hangi gelirleri elde ediyordun? Belki daha önemlisi iki bin yirmi beş yılı aylık gelirin üç yüz elli bin lirayken nasıl oluyor da iki bin yirmi beş Nisan ayında aylık kirası dört yüz elli bin lira olan bir villada oturabiliyorsun? Can Atalay kararının genel kurulda korsan olarak okunması üzerine buna ilişkin bazı ifadelerin tutanaktan çıkarılmasına C H P'liler itiraz etmişler ya, AK Partililer de bunlar gibi ilkesiz hareket etmeyi bir defalığına deneseler. Murat Ongun dört yüz elli bin liralık Acarkent villasında rüşvet paralarıyla mı oturuyordu diye bir gazete haberini Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda okuyup tutanaklara geçirseler, çok mu yanlış bir hareket yapmış olurlar? Veya bugünkü Akit'in Sülün Osman manşetini okusalar ve tutanağa geçirtseler, çok mu abartılı bir misilleme yapmış olurlar? Herkes dürüst olsun. Militanlık yapanlar kendilerine de militanlık yapılabileceğinin farkında olsunlar. Yüreklerine güveniyorlarsa, cesaretleri varsa o zaman istedikleri gibi hareket edebilirler. Ama bilsinler ki İstanbul Milletvekilleri Özgür Karabat'ın yatak kayıtlarına ilişkin mahkeme tutanaklarındaki ifadeler Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda okunursa kendilerinin yüzü kızarır. Diyorlarsa bizim yüzümüz kızarmaz, okuyabilirsiniz. Ona da çok bir itirazım olmaz. Çünkü atalarımız ne demiş? Kork Allah'tan korkmayandan, utan Allah'tan utanmayandan. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit. Ali Karahasanoğlu, Batsın eğitim senin kıyak düzeni. Karl Marx mı, M. Kemal mi? Üniversite öğrencilerinden yeterince karşılık alamadılar. Şimdi sırada daha saf, daha tecrübesiz lise öğrencileri var. Cumhuriyet Gazetesi, Eğitim Sen isimli artık kapatılması zorunlu olan sendikanın zorlamasıyla okul bahçesine toplanan ve derse girmeyip boykot yapma görüntüsü veren liselilerin fotoğrafını yayınlarken ortaya bir de Atatürk fotoğrafı yerleştirmiş. Bir Gün Gazetesi ise daha cesur. Bizim amacımız Atatürk değil, direkt Karl Marx dercesine. Liselerdeki öğretmenlerle ilgili atamayı konu edinen haberinin fotoğrafı olarak Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerinin Karl Marx'lı eyleminden bir fotoğraf vermişler. Şimdi sorumuz şu: Cumhuriyet mi, samimi bir gün mü? Gerçek lideriniz, idolünüz, kahramanınız Karl Marx mı yoksa Mustafa Kemal mi?
Ben ikisinden yana da tercih koymuyorum ama bu ülkenin çocuklarını aldatmak isteyenlerin oyununu bozmak için de birisinin Karl Marx'la, diğerinin Mustafa Kemal fotoğrafıyla çocuklarımızı aldatmaya kalkıştıklarını söylemek zorundayım. Okurlarımızdan bazıları Ekrem İmamoğlu'na hep çağrı yapıyorsunuz, sadede gelsene diyorsunuz, sen de şimdi esas konuya gelsene itirazında bulunacaklar. Hemen esas konuya geliyorum. Bu ülkenin Milli Eğitim Bakanlığı görevi sandıktan çıkan iradeyle belirlenmesine itirazı olan var mı? Tabii ki hukuka aykırı bir işlem yapıldığı iddiasında olanların dava açma hakkı saklı. Ama Milli Eğitim Bakanı'na bir öğretmen göreve başladığı okulda ömrü boyunca çalışır, hayatını tamamlar ancak o zaman okuldan ayrılır, sen onun atamasını başka okula yapamazsın diyorsanız, ben de size sorarım. Siz bunu söyleme, isteme yetkisini kimden aldınız? Ülkenin yönetimi sandıkla belirleniyor. Ülkenin eğitim seviyesini yorumlarken, değerlendirirken siyasi iktidarı suçluyorsunuz. Milli Eğitim Bakanı'nı suçluyorsunuz. O zaman Milli Eğitim Bakanı eğitim seviyesini yükseltmek üzere kendi objektif kriterlerine göre kararlarını almadan nasıl başarılı olacak? Davul Milli Eğitim Bakanı'nın omuzunda, tokmaksa eğitim senin elinde. Böyle bir düzen olur mu? Sabahtan akşama kadar küfredilen kişi Milli Eğitim Bakanı ama öğretmenler bir okulda kaç yıl görev yapabilir? Bunu belirleme yetkisi eğitim sende mi olacak? Var mı böyle bir dünya? Dünyanın neresinde öğretmenlerin hangi okulda görev yapacakları Milli Eğitim Bakanı tarafından değil, sendikalar tarafından belirleniyor? Öyle ilkesizler, öyle çakallar ki Milli Eğitim Bakanı uzun uzun açıklama yapmak zorunda kalıyor. Türkiye genelinde otuz sekiz bin öğretmenin görev süresi doldu. yüzde sekseninin görev süresi uzatıldı. Ne istiyor beyefendiler? Kaymaklı balı bulmuşlar. Bunun sürgit devam etmesini istiyorlar. Hani utanmasalar öğretmenin çocuğunu da aynı okulda göreve başlayıp onun da sonraki toruna işi devretmesini bile isteyecekler. Milli Eğitim Bakanı sadece altı bin kişiyi ilgilendiren bir yer değişikliğinden bahsettiğini söylese de, Eğitim Sen isimli sol sendika önce seksen bin dedi, sonra kırk bine indi. Şimdi ağzını açmadan önceki yalanlarının piyasada konuşulmasını isteyerek suskun kalıyor. Milli Eğitim Bakanı'nın kadrolaşmak istediğini iddia ediyor. Affedersiniz ama o zaman şunu kabul edeceksiniz. Ataması çıkanlar AK Parti'nin düşmanları olmalı ki yerinizde duramıyorsunuz, ter ter tepiniyorsunuz, itiraz ediyorsunuz. Yani biz kadrolaştık, şimdi bizim kadrolarımızı AK Parti iktidarı bozmaya çalışıyor ama biz AK Parti'ye yirmi üçüncü yılında dahi bunu bozdurmayacağız mı diyorsunuz?
Ne ilkesiz insanlarsınız siz. on dört yaşındaki çocukları bu kirli amacınız için mi siyasi şovlarınıza alet ediyorsunuz? Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin açıklıyor. Süresi uzatılmayan, arasında kırk yıldır aynı okulda çalışanlar var. Peki bu okullarda diğer öğretmenlerimizin görev hakkı yok mu? Biz başka ülkeden öğretmen getirmiyoruz. Çalışkanlıklarıyla, performanslarıyla, öğrenci iletişimiyle ön plana çıkmış arkadaşlarımızı getiriyoruz. Hadi bakalım eğitim senliler mi, soldan çarklı siyasiler mi, aklına güvenen bir tane yiğit varsa çıkıp cevap versin. Hadi diyelim ki kırk yıldır aynı okulda görev yapan öğretmen sayısı üçtür beştir. Affedersiniz beyler, okullarımızın her birinin arasında kimi yerlerde bir kilometre bile mesafe yokken, ben burada doğdum burada öleceğim mantığıyla görev yaptığı okulu değiştirmek istemeyen öğretmenlerin bu direnişlerine boyun mu eğilecek, yoksa sorun daha mı büyük? O okullarda kirli tezgahlar kurulmuştu. Şimdi o kirli tezgah bozulursa rant çarkları da bozulacak diye mi itiraz ediliyor? Ki bunu doğrularcasına Eğitim Sen'den bir yetkili ataması çıkan öğretmenler için şunları söylüyor. Ki bunu doğrularcasına Eğitim Sen'den bir yetkili ataması çıkan öğretmenler için şunları söylüyor. Kurdukları düzenleri bozulacak. Bunların aileleri, çocukları, kendilerine kurdukları bir yaşam şekli vardı. Bu keyfi atamalarla bunların hepsi bozulacak. Affedersiniz, siz memur musunuz yoksa cumhurbaşkanı mı? Bizim bildiğimiz devlet memurunu nereye gönderirse orada görev yapar. Ama bu arkadaşlar biz düzen kurduk diyorlar. Kurdukları düzenin bozulmasına itiraz ettiklerini utanmadan söyleyebiliyorlar. Affedersiniz ama söylemeliyim. En azından İstanbul için söylemeliyim. Liselerden bazıları denize sıfır kıyılarda yapılmış. Yüz yıl önce verilmiş o bina şu okula bu okula. Muhteremler de otelde kalır gibi gelip öğretmenlik yapıyorlar. Diğer öğretmen de birkaç yıl burada çalışsın denilince kıyametler kopuyor. Bizim düzenimiz var. Batsın sizin düzeniniz. Bir de utanmadan söylüyor musunuz? Yoksa düzen dediğiniz sadece okulların konumu değil, ayrıca bir de velilerle geliştirilen rant düzeni mi? Kurduğunuz tezgahı rant düzenini devam ettirmek için mi sekiz yıldan sonra da aynı okulda göreve devam etmek istiyorsunuz? Net söyleyeyim, hangi görüşten öğretmen olursa olsun, mümkünse aynı ilçeden, mümkünse aynı ilde verilen göreve itiraz etmeden tebessümle karşılamalı. Eğer bazı başka illerde öğretmen eksikliği varsa, yakın illere gitmeyi bile öğretmenlerimiz kabul etmeli. Polisler gidiyor, subaylar gidiyor, devlette çalışan memurların büyük kısmı değişik illerde görev yapıyorlar da, aynı ilçe veya ildeki görev değişikliğine bile soldan çarklı sendikaların öncülüğünde bazı öğretmenler niye itiraz ediyor? Her işinizde mi siyaset sizin?
Kendi paçanızdan akıyor kadrolaşma da, kurulan rant çarkları da. İktidarının yirmi üçüncü yılındaki sandıktan çıkmış iradeye siz hala kadrolaşıyorsunuz diyorsanız, insanlar size sorarlar. İktidara geldiğinde kadrosunu kursaydı, şimdi onlar emekli olurdu. Halk bunlara sorar da, bunlarda hangi soruya cevap var ki buna da cevap verebilsinler? Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.